Evet. Hikmet abi gelsene ya.
Aha gel.
Bayburt'un Bayburt'a uzaklığı otuz kilometre olan
Bir de gir suya.
Yaylapınar köyündeyiz. Oradan baktığı zaman görünüyor mu?
Aha.
Bak bakalım ekranından şöyle bir karaltı yap.
Aha, tam net görünüyor.
Rivayete göre bu su ne suyuydu? Böyle gel Hikmet abi. Çok soğuk bir suyu var.
Tuzlu, hafif azımsar bir su.
Gerçekten
Bunun e, on metre ilerisinde kilise. Müthiş bir kilise, kilise vardı.
kilise vardı.
elli dokuzda bunu sökerek götürüp cami yapmışlar. Köyün camisinin taşını buradan götürmüşler.
Çok soğuk. Kesiyor. Gerçekten. Yani ayağınızı dışarı çıkarsanız da çok çabuk ısınmıyor. Vücut da bu suya alışamıyor. Oo. Herhalde bu iyi bir masaj olacak bize.
He, genelde güzel geliyor.
Hikmetciğim.
Eksama yaralarına, işte prostata, böbrekte taş düşürmeye.
Yani sen öyle deme şimdi, ekranda gör, seyredenlerin hepsi sonra bu köye akın etmesinler.
He. Hı hı. Şöyle yarım kilo bir döner yiyecek, tuzlu döner, gelip bu suyun başına oturup akşama kadar su içecek, o gün taşlarını düşürecek. Yani buranın özelliği o.
Bak sinekler de...
Sinekler o suya girip tuzu alamıyorlar. Şimdi ayağındaki tuzu alıyorlar o suyun tuzunu.
Evet, evet.
Bunda balık olmuyor.
Sodalı mı acaba?
Suda.
Şeyde e, Van Gölü'nde biliyorsun Van Gölü e, sodalı bir su.
Biraz da azımsar.
Orada da enteresan bir balık var. İnci kefali diyorlar.
Bu suya balık getirdi attılar, yaşamadı.
Ama işte uyumlu e, balık getirmek gerekiyordu. Yoksa yani yaşamayacak şey olmaz. Denizin balığı ayrı, tatlı suyun balığı ayrı.
Şimdi ayaklarını sokmuyor, vücudunda hissediyor musun Şaban abi?
Acayip ayaklarım uyuştu. Vallahi billahi. Şimdi şuradan Nazım amcayı da bir görelim de. Bakalım.
Kardeşimi yakalıyor eve gir şey.
Evet.